Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım o sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöküp bastırdığında bir gecenin şerrinden, o düğümleri üfleyen üfürükçülerin şerrinden ve kıskançlık gösterdiğinde bir kıskancın şerrinden. Felak Suresi. Değerli dinleyicilerim, Korku Hikayeleri serimizdeki hikayemizin ismi Cin Salıncağı. İyi dinlemeler. bin dokuz yüz doksanlı yılların başıydı. Eniştesi ve teyzesi alışveriş için pazara çıktılar. Minik çocuklarını Yağmur'a emanet edip evden ayrıldılar. Ezilen bebek emekliyordu. Henüz yürümeye başlamamıştı. Yağmur onu yere oturtarak oyuncaklarını eline tutuşturdu. Kendisi de T V'yi açarak vakit geçirmeye başladı. Minik yavru sürekli duvar diplerine yöneliyordu. Köşelere bakarak sırıtıyor, perde uçlarını dikkatlice süzüyordu. Yağmur çizgi filme o kadar daldı ki çocuğun garip hareketleri dikkatini hiç çekmemişti. Saatlerce oynadı. Tuhaf şeyler yaptı. Akşam saatleriydi. Kapı çaldı. Teyze ve enişte gelmişti. Sonra sofra hazırlayıp yemeye başladılar. Teyze bir şey fark etmişti. Çocuğun gözleri yorgunluktan çöküyordu. Hasta değildi ama bir hal vardı. Neyse diyerek içinden geçirip vazgeçti. Çay demleyip koltuklara yayıldılar. Yağmur, Kaynarca Çamçeşme mahallesinde yaşıyordu. Sessiz sakin bir kızdı. Cinlerden pek korkardı ama henüz isabet almamıştı. Evlerinin batı istikameti bahçeydi. Üç katlı binada yaşıyorlardı. Bahçelerinde yıllar önce kapatılmış bir kuyu vardı. Unutulmuştu. Rahmetli dedesi üzerini kalın tahtalarla örtmüş, toprak ve çimenle örterek izini kaybettirdi. Yağmur'un teyzesi bin dokuz yüz seksen altı yılında bir yaz akşamı balkonda otururken çiğnediği sakızı o bahçeye atmıştı. Ne olduysa o anda oldu. Her şey o zaman başladı. D N A'sı sakıza bulaşan kadın artık Zülçemihar adlı cin koca karısının ellerinin arasındaydı. Sakızı kuyudan çıkararak gizlice kaptı. Üstü başı eski, küf ve rutubet kokan bir cindi. Güneşle gölgenin kesiştiği yerlere bayılırdı. Gölgelik ve rutubetten beslendiği için karargahını buraya kurmuştu. Yağmur'un teyzesi vapurla Yalova'ya dönerken olanlar oldu. Kuyuda yaşayan cin koca karısı bahçeye atılan o sakızdaki tükürüklerden iki çocuk aşıladı.
Vapurdaki kadın deniz üzerinde keyifle yolculuk yaparken koca karı denizin merkezine inmiş, eline aldığı çocukları kadından önce Yalova'ya vararak evin kilerinde rutubetli bir köşeye yerleştirdi. Giderken salondaki perdelerin uçlarını tüsüleyerek mühürledi. Işık hızıyla denizin merkezine inerek tekrar Kaynarca'daki kuyuya girdi. Çocuklar henüz sıvı haldeydi. Bir jel gibi yumuşaktılar. Zülçemihar onları iki yıl boyunca yavaş yavaş kabuklaştırarak geliştirdi. Perdelere yaptığı tütsü mühüründen iki adet salıncak kurdu. Ayağa kalktıklarında oraya gidip sürekli sallanacaklardı. Onlara o görev verilmişti. Teyze yolculuğu tamamlayıp evine girdi. İki yıl sonra Yağmur'un kuzeni doğdu. Misafir olarak teyzesine giden Yağmur, orada kaldığı iki hafta boyunca kuzeninin perdelere olan garip bakışlarını anlamaya çalıştı. Büyüklerine bir şey söylemedi. Yıllar sonra Kocaeli Üniversitesi'nde okurken eski bir kitap geçti eline. Cinler alemini detaylı şekilde anlatıyordu. Tüm sayfaları didik didik etmişti. Öyle bir yere ulaştı ki burada aklı durmuştu. Cinlerin günlük hallerini anlatan sayfada kala kaldı. Onların sürekli aynı hareketleri tekrarladığını, evde en çok perde uçlarında konuşlandıklarını, saatlerce bir salıncaktaymış gibi sallandıklarını okudu. Yıllar önce kuzeninin o garip bakışlarını hatırladı. Dönem arası tatilinde kitabı da alarak eve geldi. Yaşlı babaannesiyle bu konu üzerine zaman zaman konuştular. Bahçedeki kuyudan ve içindeki cinden habersiz bir şekilde birbirleriyle sohbet ettiler. Yağmur o kalın kitabı çeyiz sandığının dibine sakladı. Onu hep orada kalacak sanıyordu. Zülçemihar o gece kuyudan çıkarak evin temelinden salona girdi. Sandığın içindeki kitabı çalarak uzaklaştı. Kuyuya inmedi. Gece saat üç saatleriydi. Cinler aleminin en tehlikeli, en azgın saatleriydi. Kalın kitap cin koca karısının elinin altındaydı. Yerden yükselerek bir ateş yoğunluğu aramaya başladı. Halihazırda bir sunta fabrikasının iri bacası uzaklardan ona göründü. Ağır ağır uçarak bacaya yaklaştı. Kitabı içeriye atarak kuyuya döndü. Fabrikada gece vardiyasında talaş fırınında çalışan görevli işçi aniden sesi irkildi. Ateş harlanmış kapaklardan taşıyordu. İki farklı çocuk ağlama sesleri duymaya başladı. Kulaklarını tıkayarak ağlamaya başladı. Onun çırpınışı monitörden gören güvenlikçiler koşarak içeri girdiler. Ambulans çağırarak hastaneye kaldırdılar. Aylarca akıl hastanesinde kalan adam onca tedaviye rağmen o dehşetin eserini üzerinde gezdiriyordu. Gitmedik cinci hoca, baktırmadık doktor kalmamıştı. Sülçemihar kitabı da adamı da yakmıştı. Evlilik çağı yaklaşan Yağmur sandığı açtığında dehşete düşmüştü. Korkudan dili söylemez olmuştu. En ufak bir kelime dahi etmemişti. Sessiz sedasız yuvasını kurdu.
İkinci hikayemizin ismi O Gerçekten Var mıydı? İyi dinlemeler. Yaşadığım bu korkunç olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. O gerçekten var mıydı? Merhaba. Şu an yirmi yaşındayım. Bu olay üç sene önce başıma gelmişti. O zamanlar meslek lisesinde okuyordum. Meslek liselerinde ortam hep aynıdır. Dersi kaynatan öğrenciler, teneffüste tuvaletlerin duman altı olması, çoluk çocuğun elinde tesbih ve her sınıfta sessiz bir köşede tek takılan bir öğrenci. İşte benim hikayem bu tek takılan öğrenciyle başımdan geçti. Okulda çoğu sınıftaki öğrencileri tanırım. Kız erkek çoğu da beni tanır ve insanları çok gözlemlerim. Bir gün bir teneffüste kantinde yemek yerken bir çocuk gördüm. Üstü biraz yıpranmış, pantolonu kısa, ayakkabıları çok eski, sıraya girdi ve sanırım dört taneydi. Evet evet, dört tane döner ekmeği almıştı. Merak etmiştim. Kendisine mi aldı diye veya kendisi o dönerlerden birini yiyecek mi diye. Çocuğu takip ettim ve sınıfına çıktım. Birkaç öğrenci çocuktan dönerleri aldı ve çocuğa gülerek vurdular. Çocuk oturdu sırasına. Önünde kitabı defteri öylece bakıyordu. Yanına gittim, adını sordum. Nereli olduğunu, nerede oturduğunu falan öğrendim. Bu çocuğu kimse arkadaşı olarak görmüyordu. Ben de onunla dalga geçerek vurdukları çocukları buldum ve bir güzel patakladım. Çocuk bu yaptıklarımı görünce beni sevdi. Teneffüslerde yanıma gelmeye falan başlamıştı. Her neyse, bir gün çıkışta yanıma geldi. Eve giderken ekmek alacağını ve parasının olmadığını söyledi. Ben de para verdim, o da evine davet etti. Annem yemek yapmıştır, gel yiyelim dedi. Kıramadım, gittim. Evi bir gecekonduydu. on beş yıldır oturduğum semte ilk defa öyle bir sokak ve evi görmüştüm. Neyse, evine girdik. Anne neredesin, misafir var diye bağırdı. Ses gelmemişti. Birazdan gelir, sen salona geç otur, ben üstümü değiştirip geleyim dedi. Geçtim, oturdum salona. Olaylar buradan sonra patlak vermişti. Çocuğu beklerken mutfaktan bana doğru bir kedi geldi. Yanaştı. Ben de sevdim, kucağıma aldım, okşadım. Sonra kedi bir anda açık olan camdan ve demirliklerin arasından kaçtı. Bir anda ne oldu anlamamıştım. Sonra içeriden bir bağırma sesi geldi. Gidip bakayım dedim. Tam ayağa kalktım ki o sırada çocuk geldi ve elinde bir bıçak vardı. Bilekleri ve parmakları kan içindeydi ve bana ekmekleri dilimleyeyim mi diye sordu. O anki tepkimle bağırdım. Çocuğa elime ne geldiyse fırlattım. En son sehpayı kafasına vurdum. Ama çocukta bir tık oynama yoktu.
Hala aynı soruyu soruyordu. Üstüne koştum. Bıçakla boğazını kesti. Tüm vücuduna bıçakla vurmaya başladı ve bana sana da aynısını yapabilir miyim dedi. Ben de dış kapıyı açtım ve kaçmaya başladım. Bahçe kapısını açtım ki o sırada karşımda belirdi. Bu bıçağı senin için aldım deyince bende ipler koptu. Ya öldüm ya öldüm diye düşünerek onun üstüne atladım. Elindeki bıçağı aldım ve boğazını sıktım. Bir yandan da korkudan ve içimdeki deliği çıkararak yumrukladım onu. Yerde baygın kalınca hemen bir karakola gittim. Olup biten her şeyi anlattım. Polisler beni de alıp gitmek istediler. Fakat polis arabasına bindiğimde yolu, sokağı, caddeyi, evi bulamamıştım. Hatırlıyorum, gidiyoruz gidiyoruz ama bulamıyorduk. Gittiğimiz yerlerde ne bir gecekondu vardı ne de o evin sokağı. Bilmiyorum, belki de delirmişimdir. Ama bana gerçek geliyordu. Polisler ellerimi dahi kelepçelemediler. Evi de bulamayınca, kan veya üzerimde bir şey göremeyince beni kendi evime bıraktılar. Ertesi gün okula gittim ve çocuğu aradım. Bulamadım. Hocalara sordum. O sınıfta öyle bir öğrenci yok dediler. Dövdüğüm çocuklara sordum. Abi biz öyle birini tanımıyoruz. Sen bizi hiç dövmedin ki dediler. Sanırım kafayı sıyırmıştım. Kendime gelmem bir iki yılımı almıştı. Şu an gayet iyiyim. Olayı atlattım. Değerli dinleyicilerim, iki farklı, birbirinden garip ve ürkütücü korku hikayesi burada son buldu. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Katıl butonundan da istediğiniz üyelik sistemini seçip kanalın ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Bir başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.